gitmesek Birbirimizde kalsak olmaz mı? Bitirmesek el alem ne der diye Bir şeyler uydursak insanları Sebepsiz yere sevdik misek mesela O bana seslendi Ben öyle yankılandım desek Adamızı sorduklarında Uydursak bir şeyler Savaşmadan sevdiğim Gitme benden Olmaz mı? Mesela beni sana sorsalar, elimde bir duaydı, gönlüme döküldü dilekleri desen. Yerkensiz bir gemiydim, limanına demirlendi yüreğim, onda son buldu güzergahım desen. Olmaz mı? Mesela bana sorsalar, ay ışığıydı gibiydi desem. Ben kendimi ararken kaybolmuştum. Yolum ona çıktı desem Öyle çok yorulmuştum ki hayattan Kör kütük Onda can buldum desem Olmaz mı? Ya da Ya da boşver her şeyi Çekip gitsek uzaklara seninle Kimseler tanımasa bizi Hani kimseye sevdamızı Anlatmak zorunda kalmasak Bir aşkın ilk mısralarıydık bu kente yazıldık desek olmaz mı? Ben bir şiirle konaklamıştım. Sen kalemimin mısralarında seni kendim mi yazdım yazmasına da e çok erken gelmişti. Sense, sense geç kalmıştın sayfalarımı. Bu yüzden Takvim tutmuyor alın yazımız. O yüzden en derinlerden sarsılmışız. Bu kaçıncı ayrılık basını, Bu kaçıncı haykırışımız? Gitsen içim yanacak biliyorsun. Kal demeye cesaretim yok. Kalsan biliyorum içim yanacak. i'm